Evet arkadaşlar, bugün araba görevleri yapma oyunu üç. Evet, siz like atmıyorsunuz ama ben her gün artık video atıyorum. Bak üç günde bile değil. Artık her gün video geliyor. Her gün araba görevleri yapma oyunu bu kanalda. Araba görevleri bitti. Araba görevleri yapma oyunu bitince de başka oyunlar oynarız. Ee, mesela bir tane oyun vardı. Onun adı neydi ya? Ha, uçak kazası yapma oyunu işte. Ona devam ederiz. Hadi bakalım. Tekrar başlıyoruz. Başlıyoruz. Aha. Allah'ım en sevmediğim bölüm ya. Yıldız toplama nedir Allah'ım. Bu bölüm kaldırılsın. Hop aldım. Dur. Hop. Al, alamadım. Tamam, bir şey olmaz. Bir taneden zarar et. Bir tane daha kat. İki tane çık. Bir şey olmaz. Hop bunu al. Tamam. Şunu da alalım lütfen. Ee, şunu da alalım. Dur, şunu, şunu bak şunu, ş- e, alamadık. Hadi iki tanecik bak. İki tanecik ver oyun bana. Hop. Allah. Hayır, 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 hayır abi delireceğim. Bir tane geçsek. Hadi lütfen yolun üstüne bir tane. Allah, Allah senden razı olsun. Yıldızlarımı topladım. Yıldız. Arkadaşlar çok ufak mini minnacık bir sorun oluştu. Hemen sorunu çözüyorum. Tamam, çözdüm agalar. Arkadaşlar sorun yok. Bir ya bu arada bin altı yüz elli liramız olmuş. Aa, bu son araç. Son aracı alalım aga. Ee, bunu on beş on altı bin iki yüz. Ha, çok az kalmış, tamam. Bir de ben şu, şu bölümü yapacağız bakın. Şu bölümü yaptık mı tamamdır. Bas garaja. Ay bas garaja diyorum ya. Bas. Elmasları toplayacağız. Zümrüt bunlar aslında ya da elmas şeklinde yani. Bence bunlar yeşil elmas. Evet, yeşil elmas. Hayatımda ilk defa ben de ben hayatımda ilk defa duyuyorum. Benim icadım çünkü. Daha önce hayatınızda hiç ben duym-, duymamışsınızdır çünkü. Az önce söylediğim gibi benim icadım yeşil elmas. Yeşil elmas, yeşil elmas, derdime derman yeşil elmas. O altmış üç tane güzel altmış üç. Garaja gidiyorum ve son aracımız Reddit'i aldım. Ve şimdi ne oldu aga? En hızlı araç bizde. Sağlamlığı da fulldür. Kaç basıyor? Dur. En son araç kaç basıyor? üç yüz mü? Yuh. üç yüz nedir? Baba. Aga çok hızlı. Koptuk kayışlar bizi dolaştırıyor. Abi araç çok fena sağlam.
Araç çok sağlam aga, onu söyleyeyim. Oğlum bu nedir? Bu ne? Araç uçuyor resmen. E aga şu an pek ne oldu tam olarak? Artık başka yok. E, yani oyun bitti mi? Gerçekten araba görevleri, araba görevleri yapma oyunu üçüncü bölümde mi bitiyor ya? Çok güzel bir serüvendi benim için. Aa biz bunları fullememişiz. Şunları fulleye. Motor, motor. Abi dur. Şunları fullememişiz. Dur dur. Aga yanlış ayar. Dur dur. Garaja gel. Allah'ım ben red işte başlıyorum ya. Aa, gel. Gel yarış bak. Hepinize tozumu yuttururum bu arada. Hiç acımam. Bismillahirrahmanirrahim. Gittim dur. Aga dur baştan. Ama ben orada bir gittim. Ben çok hızlıyım aga. O yüzden yani. Aga. Bu ben, Şimşek McQueen'in arabası bile bizi vırız geç, vırız gelir, çıs geçer aga. Bizim sağlamlığımız da yüzde yüz. Yani sağlamlık herhalde yüzde yüzdü. Yani aga biz her şeyin birincisiyiz. Öyle diyeyim ben size. Ha, birazcık oynayalım bence ya. Aynen aga birazcık oynayak oyunu. Aynen birazcık oynayak. Sollama. Tamam aga. Hiç şu an sorun etmemize gerek yok. Çarpsınlar aga. Biz yıkılmıyoruz biliyorsunuz. Hop tamam. Aga bence bir en azından bir yirmi tane araç olsaydı. dokuz ne aga ya? Şimdi size utanıyorum. Ya utanmıyorum aga. Aga birazcık daha fazla araç koyun. Bu nedir arkadaşlar ya? Valla. Hop yine sollamak zorundayız. O polisten kaçma. Bakalım son sürat arabamızda polisten kaçabiliyor muyuz? üç yüz basıyor arabamız ve Allah'ım ne oluyor? Havadan şeyler iniyor. Kardeşim. Sağların kralı geldi. Bak polis bile bize yetişemiyor. Polis bizim beş yüz kilometre arkamızda kaldı. Bu nedir ya? Abi gerçekten güzel bir serüvendi araba görevleri yapma oyunu. Ama üçüncü bölümde de bitmeseydim be reis. Vallahi üçüncü bölümde bitmeseydim. Çok güzeldim be. Ama reis güzel serüvendi. Onu söyleyeyim. Allah'ım yıldız toplama. Bayılacak gibi. Allah'ım ne oluyor? Bu oyun bug'lı mı oyun? Ne oluyor? Oyuna virüs mü bulaştı Allah? Bak aga normalde biz uçardık eskiden. Şimdi onlar uçuyor. Neden? Aga bizim araç son sürat. Da onda o lan ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan? Allah bismillah. Allah Allah. Ben bu oyunda hiç daha fazla yıldız alamayacak mıyım ya?
Hadi al al al. Ah be, alamadım. Neyse aga, sekiz yıldızda yine geçtik. Ya şu yarışı çok seviyorum. Aa. Abi şimdi bu artık şeyde elmas da hiçbir işe yaramıyor ya. Vallahi. Yeşil elmas, yeşil elmas mı? Ee, ne oluyor? Aa, arabamız hakkı rahmetine kavuşmuş gibi oldu bir an. Ha bu normalde diğer araba görevleri yapma oyunu bir e, on dakika falan sürüyor ama bu beş dakika anca sürecek aga ya. Çünkü son, çünkü son aracı da aldık aga. Yani son aracı da aldığımıza göre artık yapacak bir şey kalmadı yani. Ne yapacağız? Böyle boş boş oynayacak mıyız? Bizim hedefimiz biliyorsunuz bu oyunda yeni arabalar yapmak ve görevleri kazanarak elmas toplamak. Yani güzel bir araba görevleri yapmak. Elmasları toplamamıza hiç gerek yok. Çünkü bu elmaslar hiçbir işe yaramayacak. O yüzden arkadaşlar şu an bas gaza bas gaza bas gaza yapacağız. Su. Evet. İzleyelim. Nerede duruyor? Tamam, orada bitti. Orada bitti aga. Neyse devam ediyoruz. Oo yarış. Ay yarış diyorum. Hızlı bitirme. Abi hızlı bitirme dediğimiz olmaz. Tırı uçuruyoruz abi havada. Havada tır uçuyor. Bu nedir be? Vallahi. Bak. Otobüse çarpacağım. Otobüs uçuyor. Bu nedir abicim? Yarış. Yarışta bak. Birinciyim aga. Mız mızlanmayın. Birinciyim. Geçti dur. Mavili geçti. Mavili oradan geçti. Dur lan. Yetişmem. Ben birinciyim, en hızlı aracım ben. Yes. Güzel. Abi, o bu sefer dokuz tane sollama. Yuh ya. dokuz sollama nedir arkadaş? üç. Dur. Abi aracın sağlamlığı yüzde yüz ama pert ettiniz be aracı. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzübillahimineşşeytanirracim. Abi araç kaç kere çarptı bana bak. Sağlamlığının yüzde yüz olduğunu bir kanıtta. Gördünüz mü abi? Hop kırıldı olsana paralayı soracağım. Bulamadın şoför. Aman da dikkat bom patlar. Neyse. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Şimdi kısa bir video oldu ama bu kısa video attığımda özür dilerim. Çünkü ben oyunun bu kadar kısa olacağını düşünmemiştim. Hoşça kalın.